Merhaba arkadaşlar, hepiniz Almanca dersine hoş geldiniz. dokuzuncu sınıflarla e, Almanca dersini işlemeye devam ediyoruz. Evet, en son arkadaşlar geçen hafta e, size ayrılabilen fiilleri göstermiştim. E, ve müssen Modalverben'i Verben'i görmüştük. Ve möchten'de kalmıştık arkadaşlar. Möchten neydi? Bir şeyi e, istemek, rica etmek anlamındaydı. Size e, en son çekimlerini göstermiştim ve ezberlemeniz gerektiğini söylemiştim. Bununla ilgili alıştırma yapacağınızı yapacağımızı belirtmiştik. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Ee, aşağıdaki cümleleri möchten kalıbına göre e, doldurun, yani çekim yapın demek istemiş. Evet, burada bakalım. Direkt arkadaşlar şunu konuya göre, buna göre çekim e, cümleleri çekim yapacağız. Was boşluk du olduğuna göre hemen bakıyorum. Was möchtest du? Ne istersin? Evet, bu da çok önemli bir kalıptır. Bir yere gittiğinizde was möchtest du ya da was möchten Sie? Ne istersiniz ya da ne istersin? O da cevap veriyor. Yine bir diyalog sorusu gibi düşünebilirsiniz. Ich möchte. Hemen bakıyorum. Ich'in çekimi neymiş arkadaşlar? Möchte'ymiş. Ich möchte zwei Flaschen Milch. İki şişe süt istiyorum. İkiye bakalım. Yine ich möchte Tee. Çay istiyorum. Möchtest du auch Tee? Bu da yine bir diyalog cümlesi gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşınızla kafede oturuyorsunuz. Siz çay istediğinizi söylediniz. Arkadaşınıza da diyorsunuz ki möchtest du auch Tee? Sen de çay içer misin? Çay ister misin? Du yine möchtest'le çekimlendiğini biliyoruz. Nein danke. Hayır teşekkürler. Tee möchte ich nicht. Çay istemiyorum diyor arkadaşınıza. Burada deine arkadaşlar, deine Freunde. Arkadaşlarınız ne ister? Möchten'le çekimlenir. Neden? Çoğul olduğu için. Yani e, arkadaşlarınız, yani onlar. Bakın şu möchten'le çekimlenir. Bu tek kişi olarak alma, algılamayın burayı. Sie möchten. Ya zaten şurada da vermiş. Onlar. Şu arkadaşlarınız demek. Yani onlar. Şurada da belirtmiş arkadaşlar zaten özneyi. Yani şuna göre. Şuna göre.
Sie möchten drei Stück Torte. Üç dilim turta istiyorlar diyor cümlede. Meine Mutter hangi özneye girer? Sie değil mi? Kadınlar için sie. O da neyle çekimlenirmiş? Möchte ile çekimlenirmiş arkadaşlar. Kaffee mit Milch. Bu arkadaşlar mit cümlede gördüğünüz zaman sütlü kahve anlamına gelir. Bunun tam zıttı, bunları bilin çünkü bunlar günlük yaşamda çok önemli kalıplardır. O nedir arkadaşlar? Kitabımızda yer alıyor bu. Ohne Milch, sütsüz demek istediğinizde ohne, sız siz anlamına gelir, olumsuzdur. Eğer olumlu bir şey, yani onu istiyorsanız mit Milch, mit Zucker mesela şekerli. Burada da sütlü kahve. Annem sütlü kahve istiyor. Und mein Vater. Peki babam? Ha, burada da yine söylediğimiz şey ohne arkadaşlar. Sütsüz kahve istiyor diyor cümlede. Beşte Hallo Lena. Merhaba Lena. Merhaba Paul. Burada neye göre çekim yapacağız arkadaşlar? Hemen bulalım öznemizi. Ihr. Hemen ihr'ya bakın şöyle. Möchtet. Ihr trinken. Siz ne içmek istersiniz? Bu da cevap veriyor. Wir möchten Saft trinken. Meyve suyu içmek isteriz diyor arkadaşlar. Evet, möchten kalıbı da böyle. Karşınıza arkadaşlar ee, yazılılarda, e, sınavlarda bu e, kalıp çıkar. Aynı şekilde müssene de iyi bakın ve e, ayrılabilen fiillerde de fiiller de aynı şekilde arkadaşlar. E, möchten kalıbı dediğim gibi günlük hayatta e, karşınıza çok sık, çok sık çıkan bir kalıptır. Lütfen arkadaşlar bunları, e, bu kalıpları ezberleyin. Evet, haftaya yine e, devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Auf Wiedersehen.